Ya Rab, senin adına yalan uydurmaktan sana sığınırım. Senden gelen bir doğruyu kabul etmemekten sana sığınırım. Ya Rab, rahmetinle, nurunla, ikramınla ağırla beni. Ya Rab, yeri göğü eşsiz bir kudretle yaratan, ayakta tutan sensin. Ya Rab, ne olursun, ne olursun beni ve bana inananları, doğruları, Ya Rabbi hayırlı yerden rızıklandır, hayırlı yerden gezdir, giydir, besle, koru Ya Rabbi. Sana muhtacız her daim. Ya Rabbi, haddim olmayanı konuşmaktan, haddim olmayanı söylemekten, haddim olmayanı istemekten sana sığınırım. Ya Rabbi, senin kuşatmadığın neresi var? Ya Rabbi, hayırlı yerden bana ikramlarını daim et. Beni hayırlı yerden hoşnut kıl Ya Rabbi. Razı olduğun yerden beni razı kıl. Ya Rabbi, nurunu eksilt ve yüreğimden Ya Rabbi cevapsız bırakma. Olayların iç yüzünü göster ki sabredeyim, sana doğru coşkuyla koşayım. Ey göklerin ve yerin egemeni, ey görüneni görünmeyeni bilen, her şeyin üzerinde hakim olan, her şeyi kuşatan Rahman, Rahim, Kerim, Aziz Rabbimiz, biz sana dönüyoruz, muhtacız sana. Bütün iyileri koru, zalimleri, pislikten başkasına hizmet etmeyenlerin imkanlarını ellerine al. Onlar ancak boşa boşa yor, doğrularını ise başarıya çıkar rahmetinle. Ne yücesin ya Rabbi.